Multiplayer ekranlarından hepinize merhabalar. Bugün bir efsanenin en yeni oyunuyla, Prince of Persia'nın The Lost Crown'uyla karşınızdayız. Ben oyunu epey oynadım, Baturan epey oynadı, Tunca Bey oynamadı. Ee, ona birazcık aslında neden oynaması gerektiğini anlatmaya çalışacağım ben. Çünkü oyun, en baştan söyleyeyim en son söyleyeceğim şeyi, inanılmaz başarılı türü için. Ben hakikaten beklemediğim kadar iyi olacağını düşünüyordum ama bu kadar iyi olacağını bilmiyordum. Ee, oynadıkça da keyif aldım. Bir yandan Baturan oynarken ben de Tunca Bey'e aslında her şeyden evvel beklentiniz vesaire var mıydı? Ne hissediyordunuz Prince of Persia ile alakalı? Onu sorarak başlayayım. Ona göre belki size e, satmaya çalışacağım oyunu.
Valla ben yapan stüdyodan dolayı beklentim olumluydu.
<laughs> Evet.
Yani Rayman oyunlarını çok seviyorum Ubisoft'un yaptığı ve başarılı oyunlar yapan sayılı stüdyolardan biri bence Ubisoft'un altında.
Evet.
Yani en azından bana hitap eden, benim sevdiğim en son Rayman'ler geliyor yani Ubisoft oyunlarında aklıma. O yüzden beklentim büyüktü.
Evet, gerçekten bu arada hani e, Rayman'i yapan ekibin yapıyor olmasından ötürü normalde hani e, insanların Ubisoft'a karşı böyle bir önyargısı var. Son zamanlardaki Assassin's Creed'ler falan da çok sıradandı. Tom Clancy oyunları falan da artık boka, boka sardı falan gibi bir dünyası vardı. E, ama işte her insanlar Rayman'i yapan ekip yaptığını duyduğu zaman hakikaten beklentileri de arttı ve ekip de gerçekten hakkını da vermiş. Metroidvania oyunlardan mesela e, sevdiklerinizden ne var e, Tunca Bey? Mesela Ori and the Will of the Wisp'i, Hollow Knight'ı falan filan sevmiş miydiniz?
Evet evet hepsini sevdim.
Abi bunu da o zaman kesinlikle seveceksin. Çünkü Ee, en başta dedim ya, iyi olacağını zaten hani ön iz, incelemeyi de biz e, ön incelemede e, Enis'le beraber oynadık. İyi olacağını sinyallerini zaten almıştık. Konuşmuştuk da zaten daha evvelki bir videomuzda. E, ama bu kadar iyi olacağını ben tahmin etmiyordum. Tam sürümünü oynayınca e, şeyi gördüm. Hani ya hala tabii bir Hollow Knight, bir Ori and the Will of the Wisp kadar, Wisp kadar tepeye koymam ya da Metroid e, Dread çıkmış yanılmıyorsam en son. Onun kadar da iyi midir bilemiyorum ama e, şeyin türünün en iyi örnekleri arasında sayılacak kadar kaliteli olmuş oyun. E, mesela bunu, bunu niye, neye göre söylüyorum diyecek olursan da e, ya bir kere Metroidvania türündeki bir oyunda ne bekliyorsanız e, fazla fazla yapmışlar. Şimdi ha, bak, hazır haritaya girmişken bir daha girsene abi haritaya. E, bir kısmen bir göstermiş olalım. Tabii ki spoiler vermeden şey yapacağız. Genişliğini görün diye. Şöyle bir geniş gez. E, farklı renklerdeki bölgeler, yani farklı bölgeleri zaten gösteriyor vesaire.
Ki tamamını da açmadık daha burada yani.
Evet. E, tamam tekrar geri dönebilirsin. Çok da fazla göstermemize gerek yok. E, genişçe bir alanı var. Bu alanlar birbirine gayet güzel bağlanıyor. Yeni aldığınız yeteneklerle ulaşamadığınız yerlere vesairelere ulaşabiliyorsunuz ve bu aldığınız yeteneklerin sayısı çok fazla. Combat tarafında kullanabildiğin çok fazla yeteneğin var. E, şey hani basic yeteneklerin diyebileceğin, yani işte e, bu noktada aldığımız ne var? Mesela şey L B ile bir yere kendini bıraksana. Bak oraya işaretini bıraktı, hop geri dönebiliyor.
Hop hemen şöyle geri dönüyoruz.
Ve bu e, şeyleri hani sadece platformda değil aynı zamanda boss savaşlarında falan da kullanıyorsun. Yani E, demeye çalıştığım şu, direkt detayına girdim ama düşman çeşitliliği, yetenek çeşitliliği, e, silah çeşitliliği açıkçası yok. Yani iki tür silahımız var, yayımız ve okumuz var ama bunlarla yaptığımız yetenekler, yani saldırı e, yeni öğrendiğiniz paternlerin çeşitliliği vesaireleri falan gerçekten de Metroidvania'da ol-, bir Metroidvania oyununda olması gerektiği gibi başarılı. Şu anda zaten bir platform kısmını da görüyorsun aslında. Burada, e, kumlar içerisinde bir çöldeyiz ve o kumlar bizi yavaşlatıyor falan. Hareket edebilmemizi daha da kolaylaştıran bir dünyası.
Bence combat'tan çok platform tarafı aslında öne çıkıyor oyunun.
Hayır bence. Kom- ya şöyle, platform tarafı da çok güzel.
Öyle değil mi?
Başlı başına platform oyunu da, e, olur, olacak yanı var ki bazı yerlerde ben şey ulan Celeste mi oynuyorum falan diye düşündüğüm kadar, e, platform yaptığım kısım var. Ama bana kalırsa combat kısmı da aşağı kalır yanı değil. Yani biri diğerine göre bence öne çıkmıyor. Onu sadece düzeltmek istedim ama haklısın yani.
Hı hı. Ya ben böyle eksi arayarak düşündüğümde tek gördüğüm şey hani e, tek kılıç tek silahla oyunu bitiriyor olmak ve tek saldırıya sahip olmak.
Neden böyle dediğini anlıyorum. Evet.
Hani sadece kombonun sayısını artırabiliyoruz aldığımız upgrade'lerle.
Ee, evet.
Hani en azından benim gördüğüm kadarıyla öyle epeydir bir oynadım.
Aa, öyle değil ama işte. Onu diyecek.
Değil mi?
Şöyle, sen galiba, e, bizim Haven'daki şeyle çok kapışmamışsın. Hani öğreticiyle. Yetenek öğreticiyle.
Evet, çok kapışmadım.
Onu ben, ben de başta öyle zannetmiştim. Ee, sıradan hani hareketler var. İşte böyle üç kere vuruyorsun arka arkaya. Ee, öyle geçiyor. İşte ekstradan bulduğunuz kolyeler falan var. O kolyelerle o yeteneklerinizi güçlendiriyorsunuz gibi geliyordu. Ama, e, işin ilginç yanı bazı şeyleri hakikaten, e, öğrenmeniz için, e, şey size böyle bir, e, ya tutorial gibi de değil de bir karakter var. E, adını unuttum şu anda.
Hı hı.
Haven, yani bizim kendi karargahımızda duran bir karakter. O size tutorial gibi hani böyle şey seçiyor, challenge gibi. Şunu öğrenmek istiyorum, bunu öğrenmek istiyorum. Sekiro'da falan da vardı ya. Abi e, mesela düşmanın ayağını yerden kesmeyi, yer, havaya kaldırıp havada kombolar yapmayı, yani, e, ilk gördüğünden çok daha fazlasını gösteriyor. Dediğim gibi düşmanı aşağı düşürebiliyorsun. Her düşmanı aşağı düşüremediğin için başka türlü saldırman gerekebiliyor. Düşmanı havaya kaldırıp sen de zıplayıp havada kombolar yapabiliyorsun. O kadar fazla, e, şey var ki aslında.
Peki öğrenmeden önce yapamıyor muyum bunları? Mesela havaya kaldırmayı gördüm bazı yerlerde.
Yo yo. Şans eseri de bulursun.
Şöyle.
Şans eseri de bulursun.
Hı.
Sadece, e, oyun, e, şey sana basic dediğimiz temel yetenekleri öğrettikten sonra tutorial'da, e, ekstradan daha neler yapabileceğini şeyde, e, öğren, yani öğretiyor. Bu dediğim, e, yöntemle öğretiyor ki yani böyle challenge'lar vermiş. Hem sana öğretiyor hem de karşılığında, e, puan, şey, para da veriyor. Hani, e, başarılı tamamladığın zaman upgrade falan da alıyorsun üç beş kuruş. Orada bir yararı da oluyor. Yani oyunda ilk etapta göründüğünden çok daha fazlasını bulunca aa bunu da mı yapmışlar? Böyle de mi bir şey var? Şu da mı olmuş falan derken e, ben gerçekten hani bu senenin çok iyi başladığına inanıyorum. Tunca Bey'i ikna edeceğim diye başladım ama Batuhan da oyunu övmeye döndü bu arada. Sorun var mı abi?
Peki silahlar üzerinden hiç mi yetenek geliştirme açma yok?
Ee, şöyle
Yani silahlar sabit ama sabit silahlar üzerinden de farklı beceriler kazanıyor musun silah kullanımı üzerine?
Ya şu alttaki barın e, dolmasıyla işte yaptığın iki tane skill var.
spesiyaller var. Evet.
Mesela birini şu anda yaptım. Bir de ok atmalı bir skill var. Bunları değiştirebiliyorsun. Onun dışında e, atıyorum kılıçla ekstra kombona bir saldırı daha ekliyorsun. Mesela dört vuruş vuruyorsa beş vuruş vuruyor.
Evet.
Onun gibi küçük upgrade'ler var.
Onların arasında şöyle, ya iki, iki mekanik eklemişler. Silahlarımız değişmiyor. Elimizdeki, e, kılıçlar bu arada Leyla ile Mecnun. Kays ile Leyla diye geçiyor. E, kılı, şey, yayımızın adını unuttum. Böyle başlı başına tahmin edeceğiniz üzere hani, e, Farsi kültüründen de, e, etkilenerek yazılan şeyler var. O efsaneler göndermeler var. O ayrı bir mevzu. Şöyle döneyim. Silahlarımız değişmiyor ama, e, iki türlü yöntemle, e, silahların yaptığı şeyleri değiştirebiliyorsun. Bir tanesi kolyeler. Mesela kolyeler E, defansif de olabiliyorlar ama ofansif özellikleri de olabiliyor. E, işte hani kombonu uzatma, ekstradan bir e, şey saldırı ekleme vesaire gibi. Ya da daha önemlisi az evvel de gösterdiği Ultra Surge denen, önemli değil bu. E, Ultra Surge denen yetenekler etki, etkiliyor, e, ekliyor. Sağ alttaki barımız doldukça kullandığımız e, özellikler bunlar. Ama e, şey mesela Ultra Surge'ları değiştirip e, havadaki düşmanlara daha çok etkili olan bir şey koyabiliyorsun yerine. Ya da işte efendime söyleyeyim e, şey kendini heal'lamaya yarayan, hani hem saldırı yapan hem kendini heal'lamaya yarayan bir surge ekleyebiliyorsun, bir güç ekleyebiliyorsun şeklinde çeşitlendirmişler.
Düşman çeşitliliği nasıl?
Abi ben de inanılmaz beğendim.
Ben çok beğendim abi.
Yani hem düşman çeşitliliği hem boss, e, hem mini bosslar var hem gerçek yani normal baba bosslar var. Ve bossların saldırılarının çeşitliliği, fazlarının da sayılı, sayılarıyla vesaireyle beraber çok tatmin edici seviyede e, buldum ben. Her şey bölgesinde, e, her yani oyunda az evvel haritayı gösterdik. Her farklı bölgede farklı düşman tipleri var. Bazıları birbirine kısmen hani basic atakları benzeyebiliyor ama e, aa bu buna benziyormuş dedikten sonra başka yani diğer saldırısını, çeşitlendirilmiş saldırısını bir yapıyor, tak diye tokatlıyor seni. Yani aslında bir bölümde bir düşmana alıştıktan sonra diğer bölüme geçtiğinde ilk etapta ha bir dakika ben buna alışmıştım derken birdenbire beklemediğin yerden de vurabiliyor.
Evet, çok beklenmedik saldırılar yapıyor şeyler.
Orada da evet.
E, genel düz böyle hani düşmanlar bile böyle aniden atıyorum arkasına doğru bir saldırı yapıyor. Tam kurtuldum derken falan.
Evet.
O yüzden hep bir şaşırtıcı yönü var yani kombatın.
Ve şey de var. Hani e, şöyle şeyler de eklemişler çeşitliliği iyice arttırmak için. E, senin saldırına verdiği tepkiler de değişebiliyor düşmanların. Aynı tipte düşman ama üzerinde böyle bir ekstra bir işaret oluyor. O işaretten şeyi anlıyorsun. E, kombonu mesela kombonun üçüncü saldırısına e, parry yapabileceğini, yani counter atak yapabileceğini anlıyorsun falan. Defalarca kapıştığın düşmanmış ama o e, şeye dikkat etmezsen, işarete dikkat etmezsen e, şeyi bile buluyorsun kendini. E, o alıştığın şekilde oynarken birden birdenbire dayak yediğini e, görüyorsun. Şu an bir platform tarafına takıldı.
Evet. <laughs>
Güzel yanı şu, gerçekten şu an bunu başarılı yapamazsan içinde kalacak değil mi? Şey yapıyorsun böyle.
Evet evet. Yani şu an geri dönüp gidebilirim hani videoda göstermek için falan ama geçmek istiyorum yani.
Hırs yapıyorsun. Evet. Evet, bu gerçekten bunu hırs da yaptırıyor çünkü gerçekten hani şeyi falan da hani karakterin kontrolleri e, ya, yani mesela uzun basınca uzun zıplaması, az basınca az zıplaması vesaire falan gibi ayarlar da çok iyi yapılmış. Karakterini kontrol etmesi de çok keyifli olduğu için gerçekten.
Evet, tepkiselliği çok güzel karakterin ya. Yani gerçekten kontrol ederken keyif alıyorsun hem kombatta hem platform tarafında ama şu an geçemiyorum <laughs> gördüğün gibi.
Evet. <chuckles> Yani e, şeyi bu arada gerçekten hani olumsuz yanlarına da değiniriz ekstradan. E, dediğim gibi bir başyapıt değil ama beklediğimizden çok daha ağır bir taş çıktığı için e, olumlu yanlarına özellikle odaklanmak istedim. E, ve şey gerçekten de Metroidvania oyunu sevenlerin inanılmaz derecede keyif alacağı bir e, oyun olmayı başarmış.
Yani bunun sonunda boss görmem lazım benim bu arada.
Hah, bosslar demişken Bosslarla alakalı şunu söyleyeceğim. Ana bosslar var, mini bosslar var. Mini bosslar da e, ilginç ve çeşitli ataklara sahip ama ana bosslar e, iyice artık hani şeyi çıkartmışlar. Ya bokunu çıkartmışlar biraz.
Evet, ana bosslar çok güzeldi ya.
E, gerçekten.
Yani
Ya Sekiro oynuyormuş gibi hissettiğim anlar oldu benim.
evet evet yani çok çeşitli. Bu arada mini bosslar da keza aynı şekilde. Yani birkaç tane böyle bilmiyorum hani zorunlu muydu onları geçmem ama gördüğüm bosslar bayağı beni hem zorladı hem etkiledi yani tasarımlarıyla.
Uzun mu peki savaşlar? Birkaç fazla falan dedin.
Evet evet hepsi.
Şey ya uzun ama uzundan kastın mesela neye uzun dersin? Mesela altı dakika sürmesi başarılı geçtiğinde.
Ya atıyorum ya çok fazla fazla oluyor bazı boss savaşlarının ve tekrar edebiliyor. Yani bu bu fazla oynamasan da olurdu dediğin oluyor bazı oyunlarda.
Hmm.
Öyle bir hissiyat yaşattım ya gereksiz uzun gibi.
Açıkçası benim kestiğim ana bosslarda ben öyle bir his almadım. Hatta hırslandım. Ama şey diyorsan e, şöyle mesela birinci fazda yaptığı bir saldırı ikinci fazda daha yete şey daha e, gelişmiş bir şekilde yapabiliyor. Bu açıdan hani benzer bir şeyi e, geliştirerek karşına çıkardığı da oluyor. Bazen ama ikinci fazda hiç yapmadığı bir saldırıyı da yapabiliyor. E, bu çeşitliliğin fazla olması benim açımdan avantaj olduğu için dezavantaj görmedim ama bazı insanlar bunu dezavantaj olarak da görebilirler. Yani e, zaten görmüştük şimdi daha gelişmişini yapıyor. Bu çeşitlilik değil diye düşünüyor, düşünenlerdenseniz belki bir olumsuz onu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi tekrarladığı ama geliştirdiği yeteneklerin yanına yepyeni şeyler de ekliyorlar. E, isim ya çok spoiler olmasın diye isimlerini gene söylemeyeyim. İki tane ana boss'u e, hatta pardon üç tane ana boss'u kestim. Üçü de şey hissettirmedi bana. E, ya ki beş altı kere deniyorsun. Hani e, ekstra zorluk seviyesinde oynamamış olmama rağmen, normal zorluk seviyesinde oynamış olmama rağmen hani hakkını veriyor. Bir boss savaşı yaptığını hissediyorsun. E, ve şey hissetmedim. Ulan çok yani, yani zorlandığım, kısmen zorlandığımı hissettiğim yerler oldu ama bıktıran, sıkan ya da işte ya kardeşim bunu da yapmışsınız ama laf olsun diye yapmışsınız, sırf zorlamak için beni uğraştırıyorsunuz dedirtmedi bana yani.
Ya bana tam böyle hani ya of yeter bunaldım artık bu karakterden diyeceğim yerde hep kestim bossları. Yani çok böyle güzel bir zorluk dengesi tutturmuşlar o tarafta.
Hı hı. Ya şöyle söyleyeyim, böyle yedi sekiz kere denediğim bir boss vardı benim. Onu bile toplamda kesmem bir yirmi beş dakika otuz dakika falan hani sürdü e, diyebilirim yani. Hani bay-, bayağı ben bir yandan let's play olarak da oynuyorum oyunu. Yani kayıtlı mayıtlı var yani. Abartı e, bir şey söylemiyorum çünkü ağzıma vurabilirsiniz o e, şeylerle. Orada gösterip hiç öyle geçmemişsin falan diye. Ama yani sinir bozan e, ya da e, üzen bir şey olmadı benim açımdan. Hatta bossları ekstra sevdim de yani. Hani ben bir Metroidvania oyunu yapacak olsam işte Hollow Knight'a bakarım, e, şeye bakarım, e, oraya, oraya bakarım. Ekstradan Prince of Persia'ya da bakarım. Çünkü gerçekten tasarım açısından güzel dersler e, verilmiş.
Ya sen onlar kadar değil dedim mesela ama ben hani Hollow Knight'la Ori'nin arasına koyarım mesela bunu.
Ha, ikisinin ya ben Ori, Ori'de benim daha çok sevdiğim e, bazı şeyler vardı. Hem görsel tasarım olarak hem karakterin daha akıcı olmasıyla alakalı. Ama evet kapışır yani. Ori ile kapışır hakikaten. Birini diğerinin önüne koymak daha şey olabilir. Ya da işte daha klasik Metroidvania oyunlardan da örnek vermek de isteyebilirim. Ya da Souls-like olan işte Salt and Sanctuary ile falan da karşılaştırmak gerekirse ben Salt and Sanctuary'den daha da fazla sevdim de diyebilirim. Hani karşılaştırarak e, fikir edinmek isteyen varsa böyle şeyler söyleyebilirim.
Hikaye falan nasıl? Hikaye anlatımı?
Çok iyi değindin ona. Abi ön izlemeyi oynadığımız zaman Enis'le beraber, ya ben kendi kanalımda da bu çok özellikle altını çizmiştim. Diyaloglar ve hikaye çok tırt gelmişti ilk iki üç saat itibariyle. Diyaloglar hala tırt.
bazı yerlerde ama hikaye bir açıldı. Yani e, şöyle, şöyle söyleyeyim, açıldıdan kastım abi beşinci saatten sonra açıldı manasında değil.
Evet.
O noktaya kadar seni ufak ufak işliyor. Lore buluyorsun, işte yeni tanıştığın karakter bir şeyler söylüyor, evrenle alakalı vesaire falan derken e, ben ana hikayenin bir bölgesinin bir bölümündeki kırılmadan sonra şey oldum. Ha bak bunların hepsi zaten buraya foreshadowing yapıyormuş. Zaten buraya gönderme yapıyormuş. İyi de işlemişler hikayeyi e, diye kaldım. Dersem, dersem mi ki işte hiç duymadığımız çok acayip çok ilginç bir hikaye falan filan. Ya ilginç olduğunu e, savunuyorum ama e, inanılmaz yenilikçi, inanılmaz duymadığımız bir hikaye değil. Ben bir yandan da hani şey ta- yani tahminlerim var ve doğru da çıkacaklar gibi e, olduğu bir noktadayım. Daha bitirmeye yaklaşamadığım için bilmiyorum gerçekten öyle mi olacak diye ama otomatik olarak aa bak bu hikaye şöyle bir şey galiba bunu buraya bağlayacaklar, şöyle yapacaklar falan diye hissettiğim e, şey oldu. Ya ne oldu?
Peki hikayeyi sen mi açıyorsun böyle çevrede bulduklarınla işte araştırıp okuduklarına falan yoksa böyle klasik sinematik giriyor falan hikaye anlatımı var mı?
Anlatıyor. O çok uzun sinematikler var bazı yerlerde. Belki bir dezavantaj önerebilir. Hani e, spoiler'a sayılmaz. Bir yerde bayağı bir şey, e, ne derler onun adına? Şeye uğrayan, küçük düşürülüyoruz diyeyim. Yani öyle bir ara sahne var. Dayak yiyoruz pak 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 yani e, bayağı bir uzun süre. Abi bunu tamam artık görmeyelim falan dediğim bir kısım oldu. Şakayla karışık ama.
Çok uzun dövüyor herif ya hakikaten yani.
Orada hakikaten çok uzun dövüyordu.
Dinlene dinlene dövüyor.
Ama yani tabii ki yani bu e, şöyle bir şey olarak da okunmasın. Aa, uzun ve sıkıcı sinematikler var. Hayır. E, merakla izliyorsun e, ve şey kasmışlar da. Mesela ana e, bosslara girdikten önce ve sonrasında e, bir takım muhabbetler, diyaloglar falan dönüyor. E, sinematikler de giriyor. Hikayenin, ana hikayenin nereye gideceğine dair işte e, parçası olduğumuz. Bu arada biz prens değiliz arkadaşlar. Prensin korumasındayız. Hani oyuna başladığımız e, itibar, an itibariyle ve Immortal denen ölümsüz birliğin, yani işte prensin korumalarından, kraliyetin en güçlü e, muhafızlarından e, olarak başlıyoruz oyuna. Oradaki e, diğer Immortal'larla, diğer ölümsüzlerle de tanışıyoruz. Onlarla muhabbetlerimizde, etti, e, şeyimizde falan, hani hikayenin parçasında, parçası olan kısımlarda şunları dövsen kolay döverdim bu arada, kaçma. E, arkadan heh, neyse. Oyuna da takıldım.
E, öldüm ben orada ya.
Evet bu arada. Önemli değil.
Muhabbete dalınca oynamak da zorlaşıyor hakikaten.
Aynen. Şunu diyecektim. E, o sinematik anlatımında üzerine gitmişler. Hikayenin aslında aa açıldı, ilgi çekici bir hale geldi. Beni bir yakaladı. Şimdi düşünüyorum da nereye gidecek falan diye dememin e, üzerinde etkisi oldu o sinematiklerinde.
Karakteri nasıl buldunuz peki? Yani devam serisi falan yapılır mı? Karakterin bir etkileyiciliği de var mı o açıdan?
Ya çok güçlü bir karakter değil bence.
Abi
Çok aşırı etkileyici bir karakter değil ama hani bir Basim kadar da silik gelmedi bana mesela.
Ya çünkü bu tarz oyunlarda karakter çok önemli.
evet.
Ha, seriye falan dönüşecekse özellikle.
Şöyle, e, hikayenin açılmaya başladığı noktalarda ya şey kar- karakter silik bir karakter değil. Basim kadar falan silik bir karakter değil. Yani böyle bir, e, başka bir oyunun ara, yan karakteri olacak bir karakter değil. Aslında ilginç bir hayat hikayesi vesaire var. Onu da zaten görüyoruz hikaye açıldıkça. Geçmişinde de bir kısmen gidiyoruz. E, ve şey açıkçası ya inanılmaz etkileyici, böyle Ezio kadar karizmatik değil. Ama boş beleş bir karakter de değil. Ve e, eğer ki tahmin ettiğim gibi sonlanırsa hikayesi, devam ederse daha doğrusu hikaye, şey, videonun içerisinde devam oyunlarında da e, karakterimiz Sargon'u göreceğiz.
Bana da görürüz gibi geliyor. Yani ilk Prens kadar ikonik bir tip değil tabii ki. Hani biraz daha böyle, e, nasıl desem yani çizgi filmvari, kartuni bir karakter ama bence devam oyunu da yapılabilir. Ya bilmiyorum sonu nasıl bitecek bu arada. Ben de henüz bitirmedim oyunu. Hani belki olmayacak şekilde bitebilir hikayesi.
Evet. Bunu da söylemişken biz az buz oynamış insanlar da değiliz arkadaşlar. Oyun uzun bir de.
Evet, oyun çok uzun.
Kaçar saat mesela oynadınız?
Abi ben e, on birinci saati falan devirdim ben. Pardon.
Ben,
dokuz, dokuz, dokuzuncu saatte olabilir pardon.
ben de herhalde bir, bir saat eksik oynamışımdır Orhun abiden. Yani on saat kadar oynamışımdır.
Ya, aşağı yukarı aynı yerdeyiz. Sadece bir boss eksik kesmiş benden Batur'a.
Evet, beni oraya götürebilirsen abi çok memnun olurum. <chuckles> Onu da bir göstermiş olalım.
Bir bakayım. Sen anlat bu aradaki deneyimini o zaman.
Ya çoğu şeyden zaten bahsetti hani Orhun abi. Şöyle bir şey var. Benim dikkatimi çeken hani yeni Assassin's Creed oyunlarında böyle, e, kültürel şeyleri ve atıyorum, e, tarihi olayları falan çok, e, üstünkörü anlatıyorlardı. Burada İran mitolojisine bayağı özenmişler. O benim dikkatimi çekti hani oynanış tarafının dışında. E, o açıdan oyunu beğendim. Keza hikaye tarafı da hani bu tarz bir oyundan ben çok böyle bir hikaye yoğunluğu beklemezken yine gayet eli yüzü düzgün, tatmin edici bir hikayeyle çıkıyor oyun karşımıza. Onu beğendim. E,
Ha şey pardon. Evet, buyur.
Platforming tarafında çok fazla element var. Zaten, e, oynarken de görünüyor aşağı yukarı. İşte atıyorum dash atma olsun, birazdan açılacak olan işte double jump atma olsun. Onun dışında var mı daha?
Birazdan açılmaz o bu arada. Ee, yani boss'u kesmemiz lazım ama boss'u kesemeyiz.
E,
Double jump'ın böyle altıncı yedinci saatte falan alıyorsun ve hani, e, o kadar şey yani double jump'ta ne kadar değişik bir şey yapabilirsin diye düşünüyorsunuz ya. Burada hakikaten değişik şeyler de yapılıyor. Mesela özellikle şu yeteneğimizle beraber de kullanmamızı isteyip, e, acayip şeyler yapıyorlar.
evet evet yani oyunda ilerledikçe aldığımız yetenekler hakikaten oyun deneyimini de çok değiştiriyor.
Yaptırmışlar.
Yani bir yerde böyle oyun artık tek düzeliğe düşmeye başlayacak gibi olduğu anda yeni bir yetenek fırlatıyor üstümüze. Atıyorum işte az önceki o teleport yeteneği bayağı oyunun ortalarında falan geliyor. Keza o dash de yine oyunun bir ikinci saatinde falan geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, sürekli yani tempoyu belirliyor oyun. Tempoyu ayarlıyor. Her zaman da yüksekte tutmayı başarmış adamlar yani.
Yani anlattıklarınıza bakılırsa bir seksen yedisi falan var gibi puan olarak ortalama.
Yüksek puan alacağını ben düşünüyorum ama kimin inceleyeceği de önemli abi. Bu sonuç itibariyle, e, türü itibar, türü olarak hani inanılmaz, e, şey bir oyun da değil.
Ya iyi kötü ortalamada yani. Yani birileri yüksek verir, düşük veren olur da.
Evet ya ben bayağı iyi bir puan alacağını düşünüyorum ve gerçekten iki bin yirmi dörde çok iyi başlattığını düşünüyorum açıkçası, e, Prince of Persia'nın.
Ya Ubisoft'un son zamanlarda yaptığı en iyi iş diyebilirim ben çok rahatlıkla yani.
Kesinlikle. Ya böyle oyunlar yapabiliyorken birbirinin aynısı olan bin tane oyun yapmasının çok bir manası da bana kalırsa yok yani. Nereye attı lan beni?
Şimdi yirmi tane bundan yapıyorlarmış değil mi?
E, değil mi? Evet o da ya, ama şöyle söyleyeyim. Gerçekten bundan yirmi tane yapmak o kadar kolay değil. Assassin's Creed'lerde yani, e, belli bir formülü eyvallah şey yapıyorlar.
Ah.
Bu arada şunu söyleyeyim ben, hani çok böyle Metroidvania tarafını anlattık oyunun da. E, türe giriş yapmak isteyen oyuncular için de çok böyle ideal bir oyun.
Evet.
Hem, e, rehberli oynayabiliyorsunuz, guided modu var. Hem rehbersiz oynayabiliyorsunuz. Ben rehber açık sanıp bayağı kapalı oynamışım uzunca bir süre. Çok öyle Metroidvania hayranı bir adam da değilim yani. Çok türün hastası falan da değilim. Ona rağmen böyle kurcalayarak falan bayağı güzel vakit geçirdim oyunda. Sonra dokuzuncu saatimde falan rehberi açtım. Yani gayet rahat işte atıyorum Ori'de falan zorlananlar gelip bu oyunda böyle bir türe girizgah yapabilir gibi geliyor bana.
Oğlum nasıl bir yere girdiysek aynı yere döndüm bir de bunu anla.
Ben de sürekli aynı yerde döndüm. <laughs> O yüzden sana verdim aslında. Ya şöyle bir şey var. Oyunda bir dünya platform bulmacası da var. Yani böyle hem beceri isteyen hem az çok aklımızı kullanmamızı isteyen, zaten böyle zeka testi falan gibi oyunun sunumu içerisinde veriyorlar bize. Onlar da çok özenli tasarlanmış. Yani hakikaten, e, ne böyle inanılmaz zor ne de ya çok rahat çözdüm falan diyebileceğimiz cinsten yaptığımız hakikaten böyle tatmin hissi veren bulmacalar koymuşlar oyuna. Çok fazla farklı mekan görüyoruz. Atıyorum kanalizasyona benzeyen bir mekan var. Böyle bir, e, nasıl desem kutsal arşiv gibi anlatılan böyle bir büyük kütüphane var. Oradaki düşman çeşitliliği çok farklı.
Ya şey falan bölümleri net var burada. Hani e, bir dehlize giriyorsun. Şöyle yapacaktım.
Yani artık bir çöl ortamında ne kadar farklı mekan yaratabil-, yaratabileceklerse yapmışlar herhalde.
E, çöl ortamı değil aslında Kaf Dağı'nda geçiyor oyun. O, e, dağın içerisinde hem böyle hafif, e, şehirvari yerler de var.
Hmm.
Böyle hani daha çok yapıların üzerinde gezdiğimiz. Onun dışında işte o şehrin kanalizasyonu da var. E, kütüphanesi de var falan. Yani çok farklı mekanlara yine, e, bir şekilde oyun bizi sokuyor. Yapılar birbirine az çok benzese de hem düşmanlar hem de işte oranın, e, farklı mekanikleri. Atıyorum burada kum var, işte kumun üzerinden böyle tırmanarak gidebiliyoruz falan. Hepsi farklı bir his veriyor yani. Görüntüsü de farklı, verdiği his de farklı. Keza düşman çeşitliliği de farklı.
Velhasıl kelam böyle. Yani benim ekstradan da e, söyleyebileceğim ne var diye düşünüyorum ki fazla fazla övdük. Oyunla alakalı kötü söyleyebileceğim çok da fazla bir şey gelmiyor benim aklıma ekstradan.
Vallahi benim de gelmiyor.
Yani bu birazcık işte sadece hani Metroidvania türüne yabancı olan insanların e, garip hani hissedeceği bir oyun olabilir. Ama bana kalırsa iyi bir e, giriş seviyesi de olabilir. Çünkü casual tarafı da yakalayacak guided versiyonu vesairesi falan da var. Sen de bahsettin Batuhan ondan. Ben açıkçası hani e, bir kez daha söyleyeyim. iki bin yirmi dörtte iyi başlattığını düşün- düşünüyorum e, Prince of Persia'nın. E, devamı da inşallah bu kadar başarılı olur. Ne yalan söyleyeyim yani.
Derken şöyle game over yazısıyla
Evet, süper.
Evet, Game Over'la kapatmak yakışır.
<laughs> kapatmış olalım.
Yakış. Siz ikna oldunuz mu ya bu arada?
Böyle bakınca tabii çok derinlemesine bakmak lazım ama en azından ilk bakışta ilgi çekici gözüküyor, eğlenceli gözüküyor. Siz de güzel şeyler söylediniz.
Evet, bayağı kesinlikle şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Bir kere daha altını çizeyim yani. E, boşa gitmemesi gerekiyor ya bu kadar başarılı bir oyun yapmışlarken. Çünkü hani kötü oyun yaptıkları zaman ya da ortalama oyun yaptıkları zaman nasıl yükleniyorsa Ubisoft'ta, ulan bundan daha fazla yapın işte diyebilmek için de bunu söylemek gerekiyor. Neyse, çok teşekkürler arkadaşlar bir kez daha bize katıldığınız için. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.